Değerli basın mensupları, bir de salgın sürecinde sağlık sektörünün yaşadığı ve sağlık çalışanlarının yaşadığı birkaç sorun var. Bunlara değinmek istiyorum. Biliyorsunuz sürecin başında Sayın Erdoğan sağlıkçılara sadece maddi destek değil, aynı zamanda e, sosyal haklarını ve çalışma koşullarıyla ilgili sözler vermişti. Bunlarla ilgili en ufak bir gelişme olmadı. Bugünlerde de hastanelerin gelirlerinin azalması nedeniyle ve hazineden hastanelere sağlık alanına yeterli kaynak aktarılmadığından döner sermayeler de artık o iki kat limitinden dağıtılamayacak duruma gelmiştir. Hatta eskisi kadar bile dağıtılamayacağı başhekimler tarafından sağlıkçılara bildirilmiştir. Acil kaynak aktarımına ihtiyaç vardır. Yine özel hastanelerden gelen şikayetler hasta sayısının ve gelirlerin azalması nedeniyle, Covid nedeniyle birçok hastanın hastanelere gitmemesinden de kaynaklı ve elektif vakaların yapılmamasından, ameliyatların yapılmamasından kaynaklı çok ciddi gelir kaybı var. üç dört aya artık çekip çeviremez hale gelip iflas noktasına gelecek bu salgın sürecinde e, çok önemli olan hastanelerimiz özel sektör. Yine hükümetin bakış açısını sergilemek anlamında söylüyorum. Sağlık, e, bu salgın sürecinde sağlık çalışanları en ön safta mücadele etmekte ve birçoğu da hayatını kaybetmiştir. Biz bu meclisin yeni açıldığı bu günlerde bu hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının şehit sayılmasıyla ilgili bir kanunu konuşmuyoruz, başka şeyleri konuşuyoruz. Bu da yine hükümetin sağlık çalışanlarına bakış açısını göstermektedir. Bir konuyu da unuttular, onu da buradan söylemem gerekiyor. Çocuklar için biliyorsunuz çarşamba ve cuma günleri e, gündüz bir izin söz konusu. Fakat sağlık çalışanları ve emniyet mensupları, bunlar o günlerde zaten mesaide olduklarından, özellikle anne babası aynı meslekte olanlarda çocuklarla beraber dışarı çıkma imkanları yoktur. Özellikle bu iki sektörün hafta sonu çocuklarına izin verecek şekilde bir düzenleme gerekmektedir.